Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir vitaminle merhaba demek istedim. Öncelikle bu vitaminimizi e, böyle yaprakları dökülen, solan, sararan, buruşan yılbaşı çiçekleriniz var ise hemen bu vitamini yapmanızı tavsiye ederim naçizane. Çünkü ben e, yapıyorum, veriyorum çiçeklerime. Çiçeklerim de bu şekilde daha canlı, sağlıklı kökler ve yeni dallar çıkartarak hem güzelce gelişiyor hem de bol bol tomurcuklanıp çiçeğini açıyor arkadaşlar. Evet, bugün yılbaşı çiçekleri ve paskalya çiçeklerimiz, ayrıca barış çiçeklerimiz böyle videomda devam edeceğim arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinin, özellikle bu cins yılbaşı çiçeklerimi nereden aldığımı veya nereden bulduğumu soran sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Bunlar sizler de bilirsiniz ki çiçek yetiştirenler çok eski, yani klasik dediğimiz yılbaşı çiçeğidir. Yani eski dediysem e, cinsi eski. Mesela bu kaç yıllıktır? Benim babaannemin zamanında e, babaannemin çok güzel çiçekleri vardı. Özellikle yılbaşı çiçekleri böyle kocaman. E, onların üzerine gelirdi, böyle demliğin üzerinde kalan çayları dökerdi arkadaşlar. Ben de yıllar önce, şimdi rahmetli oldu, yıllar önce çiçeklere heves ettiğim zaman, yine bir on on beş yıl vardır, e, böyle bu çiçeği ondan aldım. E, tabii ki de bu on beş yılda böyle değil. Bunu daha yeni ektim arkadaşlar. İlk yılbaşı çiçeğini yetiştirdiğim ve bu e, yavruyu bulduğum zamanı anlatıyorum. Böyle bir filiz alaraktan çoğaltmıştım. Önce ilk zaman ektiğimde e, tabii daha yeni çiçek yetiştirdiğim için birazcık fazla iyi tutmamıştı. Sonrasında tekrardan e, pes etmedim ve doğal gübreli toprak kullandım. Sürekli doğal gübreli toprak ile ektim. Vitaminler verdim. Özellikle çayı çok sever yılbaşı çiçekleri. Çayın demini ya da çayın posasını. Ee, öyle öyle böyle bir kocaman çiçek elde ettim arkadaşlar. Sonra bu çiçekten de yavrular alaraktan sizlerle paylaştığım birçok saksı çiçeğimi çoğalttım. Evet, e, bu çok eski bir cins olduğu için belki şu anda her yerde yoktur. Bilmiyorum ama bu cins yılbaşı çiçekleri çok var. Bunlar satılıyor da bunlardan ben hiç görmedim ya da ben rastlamadım, bilmiyorum. Ee, dediğim gibi çok eskiden on on beş yıl önce babaannemden bir filiz alarak çoğalttığım klasik yılbaşı çiçeğim bu arkadaşlar. Bunlar da yine kendimi çoğalttım. Ee, başka bir e, daldan yavru alarak başka bir saksıdan böyle çiçeklerini açıyorlar. E, sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Bunlar beyaz açan, bu da